Şahanesiniz, hepiniz buradasınız. Evet, şimdi lütfen gözlerinizi kapatın, yeniden bir teslimiyet yapalım. 3 kere alnınızın ortasına vurun. Ve yeniden tepe çakranızdan ayaklarınıza kadar inen beyaz ışığı hissedin. Sonra da bunu hafifçe omuriliğinizle bağlayın. 3 kere tık tık. Evet. İşleme süresi 4 gün. 4 gün boyunca benzer bir konuda çalışma yapmayıp 4 gün boyunca bununla ilgili alanımızda hala çalışan bir enerji olduğunu hatırlayalım. Anlaştık mı? 3 kere tık tık. Devam seansı var mı? Yok. Devam seansı yok. 3 kere tık tık. Ev ödevimiz var mı? Ev ödevimiz var. Bakayım neymiş? Aa. 4 gün boyunca çalışacak bu ev ödevi. Diz çökeceğiz. Şükranla Allah'a teslim ol diyor. Diz çök. Secdeye gitmek gibi. Ve o secdeye gitme hissi sana gelene kadar dizlerin üstünde kal. O geldiğinde secdeye git ve ödevini tamamla diyor. Tamam mı? 3 kere tık tık. Anlamadığınız bir şey olursa lütfen sorun bununla ilgili. Evet, kutsamamız.
Tam olarak, ödevi tam olarak anlayamadım.
Demetciğim, dizlerimizin üzerine çöküyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Dizlerin üstüne çöktüm. Bekliyorsun orada.
Tamam.
Secdeye gitme hissi sana gelene kadar.
Şimdi oldu.
O his sana geldiğinde zaten o secdeye gitme hareketini yaptırıyor sana sistem. Ondan sonra kalkabilirsin. Zaten kalkma hissi de geliyor.
Tamam, oldu. Anladım.
Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Hı. Arındırmada da çıkıyor. Hatırladın mı? Böyle bir şey daha önce mutlaka karşılaşmışızdır. 3 kere tık tık. Kutsamalarımızı alalım.
Ay, kalemim dağıldı. <laughs> Bir dakika. Evet, teslimiyette miyiz? Evet. Bir. Hediyelerimiz. 1'in 4'ü. Diyor ki, beslemek, kendini ruhen besleyebilme yeteneği, sevgiyi alabilmek ve duygusal destek almak ve hatta vermek üzerine bize bir hediye verdi. 3 kere tık tık. Buna niyet etmiştik ya zaten aslında, hatırlarsanız. Kalbimizi sevmeye, sevilmeye açalım diye. Başka var mı? Var. Buluş yeteneği veriyor bize. Sıfırdan yaratıcılık. Yeni bir şey yaratmak. Hedeflediğiniz şeyle ilgili, hatta bazen hedef bulamıyoruz diyorduk ya. Bu sıkıştırılmışlık hissi alanımızdan kalktığında artık daha yaratıcı olabilirsin diyor ki yaratıcılık ne? Yin enerjisi. Dişil çakra. Tamam mı? Aynı zamanda boğaz çakra tabii. Üç kere tık tık. <laughs> Ayla senin yaptıklarına da baktım da böyle bir kafam karıştı. Evet, başka var mı? Bir kutsamamız daha var. Kendine olan inancın yenilenmesi. Savunmaya gerek olmaksızın gerçeği kabul edebilme cesareti. 3 kere tık tık. Başka var mı? Başka yok. Şimdi 3 kere tık tık duasını okuyacağım. Duasını okuduktan sonra birazcık daha tutacağım sizi. Ondan sonra kapatacağım, tamam mı? Şimdi gözlerinizi kapatın lütfen. Ya bu geceki misafirlerim çok tatlı. Minik misafirlerim de var çünkü. Bu arada aramızda eril enerji de varmış. Kamera kapalı olduğu için görmüyormuşuz ama eril enerjilerimiz de var. Evet, şimdi gözlerinizi kapatın lütfen. Derin bir nefes alın. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizin kapanmasına izin verin. Ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip içinize akan yüce yaratıcının sevgisini hissedin. Onun içinize akmasına ve ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı doldurmasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizin de doldurulmasına izin verin. Şimdi Allah'a, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve bu nefesi kalbinizden verin.
Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığımızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve bizim gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyimiz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. İçinizden tekrar edin. Öyle olsun ve öyledir. Teşekkür ediyorum Allah'ım. 3 kere tık tık. İyi misiniz?
İyi, teşekkür ederim. Çok iyi oldum.
Aha, şifa olsun.
Çok iyi geldi.
Evet, süper. Özlemiştik değil mi birlikte bir şey yapmayı?
Evet, özlemiştik. Yani seansları hep yapıyoruz ama kendimize hiç kimse hadi bana da yap demiyoruz.
Değil mi?
<laughs> Bu iyi geldi vallahi.
Değil mi?
Evet.
Şifa olsun. Hepimize katkı olsun inşallah. Ee,
Teşekkür ederim. Bundan daha iyi nasıl oldu?
evet, bundan daha iyi nasıl olur? Evet, soru sormak, merak ettiği, burada bir şey çıktı merak ettim diyen.
Buraya takıldı.
Evet,
Sinem, bu secdeyi bir kere yapıyoruz değil mi?
4 gün boyunca bir kere.
4 gün boyunca bir kere.
Hı hı.
Bugün de dahil.
Evet, bugün de dahil. 4 gün boyunca yapacağız. Bu bizim ev ödevimiz. Hayır, ev ödevini yapmazsak ne olur? Bir şey olmaz. Unutabilirsin, yapamayabilirsin ve fakat alanda enerjinin çalıştığını hatırlayarak bunu 4 gün boyunca düzenli yaparsan, her gün aynı saatte olmasına gerek yok, hissettiğin anda, ortamı müsait olduğunda yaparsan bu durumun hayatında daha iyi tezahür ettiğini, daha fark edilir noktada çalıştığını sen de gözlemliyor olacaksın. Tamam mı? Grup çalışmalarında zaten hani ben enerjinin çok yoğun olduğunu düşünüyorum ve birbirimize çok katkı olduğumuzu düşünüyorum. Bireysel çalışmalarda biraz daha ağır geçiyor hatta. Ha, grup çalışmalarında da tabii çok hafif geçmiyor ama mesela bak bence sıkıştırma çalışmış olmamıza rağmen birçok çalışmamıza göre daha rahat, daha akışta, daha iyi hissederek çalıştığımızı düşünüyorum. O sıkışmışlık hissini ben bu gece o kadar da yoğun hissederek mesela bedenimde o kadar gözlemlemedim. Normalde ne bileyim hani bilmiyorum aramızda var mı mesela çok esnedim, çok ağrım oldu, gözümden yaş geldi diyen dostlarımız olabiliyor biliyorsunuz. Ödevimiz dizlerin üzerine çök. Hande soru sormuş şeyden, sohbetten. Dizlerin üzerine çök. Bekle, gözlerini kapat ve secde etme hissi sana gelene kadar bekle. Secde etme hissi geldiğinde secdeye git, kalkma hissi geldiğinde kalk şeklinde. 4 gün boyunca bunu yapıyor olacağız Handeciğim. Şimdi Neden birazcık bekleteceğim siz dedim. Aslında seansımız bitti, kapatabilirim ama. Şimdi bu gece 888 gecesi ya, şimdi bonusları olacak yani bu gecenin, değil mi? Böyle boşu boşuna hani bunu yaptık kapatalım şeklinde değil. Başlangıçta bir sürü şey anlattım ama isterim ki Healy frekans cihazıyla da size frekans niyet edeyim. Şimdi normal şartlarda Healy ile çalışabilmek için grubun enerjisini yüklemiş olmam gerekiyor ve fakat sistemin bana sağladığı bir şey var, çalışma var. I Ching dediğimiz bir çalışma. O çalışmayı yapmak isterim. Bu niyetle yaptığımız bir çalışma. Ben grup adına niyete girip frekansı alacağım. Ortak bir niyet belirleyelim. 888 ilahi koruma.
Sinem öğretmenim,
Ah, söyle hayatım.
bir şey soracağım. Acaba çok olması istediğimiz bir şey için ne yapmamız lazım?
Çok olmasını istediğimiz bir şey için
Yani çok istediğimiz bir şey ne?
niyet etmemiz lazım.
Evet.
Her şeyden evvel. Niyet, niyet. Her şey niyetle başlar. Sonra o alanda onu imajine, yani olmuşmuş gibi hayal ederek o niyetin gerçekleştiğinde, o çok istediğin şey gerçekleştiğinde seni ne bekliyor mesela? Onu hayal et lütfen. Tamam mı? Ya o gerçekleştirse, gerçek olduğunda sen nasıl hissedeceksin, ne yaşayacaksın, neler yapacaksın onunla birlikte, onları da hayal et. Sonra da Yaradan'a sal, inanca sal, bırak, nasılsa olacak de. İnan buna, tamam mı? Ha, biliyorsan dualarını da okuyabilirsin. Bir şey böyle hani annene bazı da sayı sekansları veriyorum ara ara. O sayı sekanslarını kullanabilirsin niyetinle ilgili. Ama istersen bana özelden de yazıp o niyetinle ilgili belki sana destek de olabilirim.
Emin misiniz hocam? <laughs> Yazsın mı özelden? Her dakika.
<laughs> Yazabilir tabii ki. Gönüllüyüm.
Görüşmek üzere.
Tamam. Bekliyorum Miray. Evet, şimdi hadi Healy'ye soru soralım. Bu soruyu şöyle soruyoruz. Access bilen arkadaşlarım da var yanımız, ya içimizde. Bir Access prosesi sorar gibi soracağız. Bundan daha iyi nasıl olur gibi soruyoruz ya, ya da bunun bana hediyeleri nelerdir gibi. Şimdi biz burada mesela örnek olsun diye söylüyorum. Ne yaptık yakın zamanda grup olarak? Bu sokak hayvanlarının Yürürlüğe giren sistemin bozulabilmesinin mümkün olup olmadığını sorduk. Ve bunun için kolektif olarak ne yapmamız gerektiğini sorduk. İşte böyle sorular sorabiliyoruz I Ching'e. Yine alanımızdaki artık sıkıştırma ile ilgili bir şey yapamayız çünkü 4 gün çalışıyor olacak. Yeni bir çalışma yapamıyoruz bununla ilgili. Katılamıyoruz. Sadece Just değil, başka alanlarda da katılamıyoruz. O yüzden bir şey soralım buna. Kalbimizde sevgiye açmak için
Evet.
neye ihtiyacımız var?
Ne yapmamız lazım?
Tamam. Soruyorum. Hazır mısınız? Şimdi gözlerinizi kapatın bakalım. Her birinizin alanında niyet ederek I Ching'e soruyorum. Kalbimizi sevgiye alıp verebildiğimiz sevgiyi açabilmemiz için neyi farklı yapmalıyız? Neye kendimizi açmalıyız?
Evet.
Bunu bize göster. Evet. Okuyacağım size. Çıkan analizi şimdi toparlayayım. Ay heyecanlandım. Bakalım ne? Diyor ki, önce diyor uyan. İnsanı sarmala ve öz eleştiri yapılması gerektiğine işaret eden bir durum var. Önce kendini bir gör bakalım diyor. Kendini bir eleştirmeye açık ol. Ve sonra diyor ki ondan sonra tamamlanabilirsin. Önce istenen durumu fark et. Neredeyse tamamlanması için bu durumun nazik ve dikkatli ol. Ve diyor dayanıklılık göster. Gücüne inan. Direncini doğru ayarla. Demek ki biz sevgide biraz direnç de gösteriyormuşuz. Evet. Yine dayanıklılık kısmı. Yani uzun süreli olmasını istiyorsan diyor, bunu sembolize eden durumları iyi gör. Ve kargaşa yaratma. Değişime açık ol. Büyümeyle ilgili bir durum. Büyümeye istekli ol diyor. Demek ki kalbimizi sevgiye açabilmemiz için ben bunları birazcık özetleyerek yazmayı da denerim. Ama zaten şimdi siz tekrar izleyemeyeceksiniz ya. O yüzden bunu Derleyip yazarsam gruptan daha doğru olacak. Tekrar belki okumak istersiniz. Şimdi ne yapacağım? Hepimize niyetle bu frekansı çalıştırıyor olacağım. Tamam mı? Alanımızda bir dakika boyunca, hatta 1,5-2 dakika boyunca çalıştırıyor olacağım bunu. O yüzden su için lütfen. Kapattıktan sonra çalıştıracağım. Ve fakat önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi alanınızda su var. Tamam mı? Bu su bütün seansı dinledi. İçtiğiniz kadarını içtiniz zaten. Kalan seansı dinledi. Bütün konuşmaları dinledi. Tamam mı? Yani sana aktaracak tekrar. O yüzden bunu nötralize edeceğiz. Yani suyunuzu vererek sol elle aktarıyorsunuz. Suyunuzun üzerine elinizi koyun. Gözlerinizi kapatın ve niyet edin. Sana yüklemiş olduğum bilerek ya da bilmeyerek bütün negatif etkilerin üzerinden kaldırılmasına niyet ediyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Sende birikmiş olan, bana gelene kadar yaşamış olduğun bütün negatif etkilerin, kötü ve psişik enerjilerin senden arındırılmasına niyet ediyorum. Ve şimdi seni içtiğimde, bedenimde, alanımda, hücrelerimde, DNA'larımda gerçek oksijeni, sevgiyi, aşkı, güzelliği, şifayı senle yeniden tatmaya niyet ediyorum. Bana bunları aktar ve seni içtiğimde kalbimin içerisindeki birikmiş olan sevgisizliği de temizle. Bana aşkı taşı, güzelliği taşı. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni arındırdım. Ve şimdi 3 3 9 6 8 1 5 7 7 7 1 8 8 8 9 4 8. Böyle için. Şifa olsun. Şimdi artık yükleyebilirim. Tamam mı? Katkı olduğunuz için, gene seçip geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Gruptan linki paylaşacağım. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. 8-8 enerjisi devam ediyor gece yarısına kadar. Belki biraz gene size şimdi şeyi atacağım. Mercan Dede'den çok sevdiğim bir şarkıyı atacağım. Bir parçayı. Şöyle böyle ışığı azıcık azaltıp onu şöyle bir pür dikkat dinlerseniz kalp enerjinizin nasıl titreştiğine hayret edeceksiniz. Çok güzel çünkü.
YouTube'dan mı atayım acaba? Hepiniz Spotify var mı hepinizde bilemedim. YouTube'dan bulup atarım. Oradan hemen dinlersiniz. Öpüyorum sizi. Şifanız bol olsun.
İkisini de atabilirsin.
Teşekkürler.
Tamam.
He?
İkisinden de atarım.
Çok teşekkür ederim. Seni görmek güzeldi.
Teşekkür ederim.
Sevgiyle öpüyorum.
Teşekkürler.
Diline sağlık, emeğine sağlık.
Ne demek? İyi geceler diliyorum.
Teşekkürler.
Allah'a emanet olun.
Şimdi frekansı mı gönderiyorsun?
Evet, şimdi suyumuza yükleyeceğiz. Yükledik zaten. Suyumuzu içeceğiz, iyice bitireceğiz. Sonra ben hemen kapatır kapatmaz frekansımızı atıyorum. Şöyle, o yüzden hemen kalkmayın. Şöyle bir dakika kadar daha kalın alanınızda. Gözlerinizi kapatıp frekansınız yüklenmiş olsun. Burada sessizce beklemeyelim diye kapattıktan sonra dedim. Anlaştık mı?
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bay bay. Siz de öyle.